Merhaba sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte yedinci sınıf Temel Dini Bilgiler kitabının son ünitesindeki son etkinlikleri yapacağız. Ünite değerlendirme çalışmasını yapacağız. Vakit kaybetmeden başlayalım. yüz sekizinci sayfadaki etkinlikten başlıyorum arkadaşlar. Diyor ki kendinize dost olarak seçeceğiniz kimsede hangi özelliklerin olması gerekir listeleyiniz. Birincisinde doğruluğu vermiş arkadaşlar. Bizler de devam ettirelim. Böyle belki kısa olamayacak ama cümleler halinde de vereceğiz. Evet, vefa ve yardımseverlik olmalı. Arkadaşını kendine tercih etme özelliği olmalı. Güzel ahlaklı olmalı. Ayıpları örtme, hatalara karşı uyarıcı olma gibi özelliklere sahip olmalı bence. Evet, bir sonraki etkinliğimizi diyor ki başkalarının sizi dost edinmesi için kendinizde bulunduğunu düşündüğünüz özellikleri listeleyiniz demiş. Ben kendime göre ayarladım. Sizler de bunlara benzer bir şekilde kendinize göre yazabilirsiniz arkadaşlar. Bana göre hataları yüzüne vurmama özelliğim başkalarının beni dost edinmesi için önemli bir özellik. Kötü günde dostumun yanında olma, kötü sözden uzak durma. Mesela bazı ortamlarda işte küfürlü ya da kötü sözlü arkadaşlıklar olabiliyor, muhabbetler olabiliyor. Ben mümkün mertebe bundan uzak durmaya çalışıyorum, sevmiyorum. Tabii Müslüman kötü sözden ve küfürden uzak durmalıdır arkadaşlar. Eğlencelerin helal olanını tercih etme. Mesela tabii ki arkadaşlar bir araya geldikleri zaman bir sürü şey e, yiyebilirler, içebilirler. E, veyahut da davranışların bir çoğunu tercih edebilirler. Ben bunlarda eğlencelerin helal olanını tercih ediyorum arkadaşlar ve buna göre de başkalarıyla dostluk kuruyorum. Sözünde durma. Yani işte birine bir söz verdiysek bunu yerine getirmek için elimizden geldiğini yapmak zorundayız. Evet. Sonraki etkinliğimiz diyor ki Yüce Rabbimizin size verdiği nimetler için şükrünüzü dile getiren bir dua yazınız. Şu şekilde yapmaya çalıştım arkadaşlar. Ey Rabbim, varlığından haberdar ettin. Bize hidayet nasip eyledin. İslam toprağı olan Anadolu'da yaşamayı nasip ettin. Müslümanlara kardeş eyledin.
Okyanusların damlaları, ağaçların yaprakları kadar sana şükürler olsun. Sizler de buna benzer şükür ifade eden dualar yazabilirsiniz. yüz on birinci sayfadaki etkinliği de geçtikten sonra geldik son ünitemizin değerlendirme sorularını yapmaya. Birinci sorumuzda diyor ki edep ve haya kavramlarını açıklayınız. Kitabımızda bulunan açıklamaları da eklemiş olacağım arkadaşlar. Edep, Allah ve Resulünün isteklerini yerine getirip sakındırdıklarından kaçınarak elde edilen güzel huydur. Haya ise kişinin Allah'a olan içten sevgi ve saygısından dolayı çirkin, ahlak dışı ve günah davranışlardan rahatsız olup kaçınmaktır. İkinci sorumuzda diyor ki Müslüman dostlarıyla ilişkilerinde nelere dikkat etmelidir açıklayınız. İyi ve kötü günde yanlarında olmalıdır. Birbirinin sır ve haklarını korumalıdır. Güzel ahlaklıları dost edinmelidir. Hata yaptığında nazikçe uyarmalıdır. Kötülüğe bile iyilikle karşılık vermelidir diyoruz. Üçüncü sorumuz da şöyle. Allah'a şükrümüzü nasıl gösterebiliriz? Elhamdülillah ve şükürler olsun sözlerinin yanında davranışlarımızla da gösteririz. Namaz, oruç, zekat, sadakalar ve hatta bir şeyler öğretmek de şükretmek içindir diyoruz. Dördüncü sorumuz kul hakkı ne demektir diyor. Yüce Allah'ın kullarına bir lütuf yani ikram olarak verdiği haklara denir kul hakkı. İnsanların, hayvanların, bitkilerin hatta bütün varlıkların hakkı korunmalıdır. Onlara rahatsızlık verilmemelidir. Haksızlık yaptığımız kişiden helallik istemedikçe affedilmeyeceğimizi bilmeliyiz arkadaşlar. Beşinci sorumuz El-Afu, Eş-Şekür, Er-Rauf isimlerinin anlamlarını yazınız demiş. Afuv, kullarını çokça affeden, bağışlayan demektir. Şekür, şükre sınırsız karşılık veren anlamına gelir. Son olarak Rauf da çokça şefkatli ve şefkati eşsiz olan anlamına gelmektedir. Açık uçlu sorularımız bu şekilde sona erdi arkadaşlar. Şimdi de çoktan seçmeli sorularımıza gelelim.
Aşağıdaki davranışlardan hangisi bir dosta yakışmaz demiş. Yardıma ihtiyacı olduğunda dostunun yanında olmak yakışır. Sevincini ve üzüntüsünü paylaşmak tabii ki yakışır. Yanlışlıklarını görmezlikten gelmek, ha, burada bir yanlışlık var arkadaşlar. Evet, biz arkadaşlarımızın yanlışlarını görmezlikten gelemeyiz. Uygun bir dille onun yanlışlarını gösterip, hatalarını gösterip düzeltmesini sağlamak lazım. D şıkkı demiş ki kendisinin olmadığı yerlerde dostunun haklarını korumak, evet bu da bir dosta yakışan harekettir. İkinci sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi şükrün faydalarından biri değildir demiş. Şükretmek hayata iyimser bakmayı sağlar. Evet. Şükretmek insanın gerçekleri görmesine engel olur, olur demiş. Allah Allah. Böyle bir şey söz konusu olamaz arkadaşlar. Neden olsun yani? Diğer şıkları da okuyalım. Şükreden biri kendisine yardım edenlere de teşekkür etmeyi bilir. Doğru. Şükredenlere Yüce Allah nimetlerini arttırır. Evet. yüz yirminci sayfadaki sorular bu şekilde sona erdi. yüz yirmi bire geldik. Yukarıdaki cümlelerden hangileri doğrudur? Bakalım. Edep insan ilişkilerini güzelleştirir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Çünkü edepli insan başkalarıyla kolay e, dostluk kurar. Veyahut da başkaları edepli insana yaklaşır. Müslüman Yüce Allah'tan haya eder. Evet, öncelikle Allah'tan utanmamız gerekir, haya etmemiz gerekir. Zaten Allah'tan haya eden kimse insanlara hayli hayli haya eder ve onlara karşı utangaç tavırlar sergiler. Şükretmek ibadettir. Evet, doğru arkadaşlar. Şükür de bir ibadettir. Dördüncüsü ne demiş? Dost yanlış da yapsa, doğru da yapsa ona destek olmak gerekir. Hayır arkadaşlar, yanlış hareketlerinde dostumuza bile destek olmayız. O zaman cevabımız ortaya çıktı. D şıkkı. Dördüncü sorumuzda diyor ki verilen hadis-i şerifte aşağıdaki seçeneklerden hangisi üzerinde durulmamıştır? Bakalım. Bana kendi adınıza altı şeyin güvencesini verin, ben de size cennetin güvencesini vereyim demiş Efendimiz. Konuştuğunuzda doğru söyleyin. Söz verdiğinizde sözünüzü tutun.
Size bir şey emanet edildiğinde ona riayet edin. İffetinizi yani namusunuzu, ahlakınızı koruyun. Gözlerinizi haramdan yani bakılması yasak olandan sakının ve ellerinizi haramdan çekin demiş Efendimiz. Evet, burada arkadaşlar cevabımız direkt çıkıyor. Tutumluluktan bahsedilmemiş hiç. Ama doğruluk, emaneti korumak ve verdiği sözde durmaktan kesinlikle bahsedilmiş. Beşinci soru. Verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi kul hakkı olarak değerlendirilemez? Şimdi bakalım, insanlara yapılan her türlü haksızlık veya onların haklarına saygı göstermemek kul hakkı kapsamına girer. Şimdi bakalım, birinin özel hayatını araştırmak kul hakkıdır. Başkasının dedikodusunu yapmak kul hakkıdır. Başkalarına yardımcı olmak neden kul hakkı olsun? Evet. Başkasının eşyasını izinsiz kullanmak da kul hakkıdır. Verilen atasözünü en iyi açıklayan yargı hangisidir? İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik er kişinin kârıdır. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Kötü davranışlar karşılıksız kalmaz. Hayır. İyiliğe karşı iyilik yapmak gerekir. Tam olarak değil bu cümleye göre. Kötülüğe karşı iyilik yapmak zordur. Evet, asıl olarak kötülüğe karşı iyilik yapmak zordur. Çünkü iyiliğe karşı iyilik yapmak herkesin yapacağı bir şeydir. Zor olan ise kötülüğe karşı iyilik yapmaktır. Evet. Son sayfamıza geldik. Burada boşluk doldurma var. Evet. Müslüman Yüce Allah'a karşı gelmekten haya eder, edepten ayrılmaz. Müslüman, Peygamberimize olan sevgi ve saygısını onun adı anıldığında hemen salavat getirerek gösterir. İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik er kişinin kârıdır. Müslüman, Yüce Allah'a şükrünü elhamdülillah diyerek gösterir. İnsanın saygınlığına zarar veren her davranış kul hakkına girmeye neden olur. Son etkinliğimizde doğru yanlış. Bakalım. Kul haklarını önemsemeyen toplumlar birlik ve bütünlüklerini koruyamazlar. Doğru. Namaz, zekat, oruç gibi ibadetler kulun Allah'a şükrünü ifade etme yollarıdır. Bu da doğru. Müslüman dostunu seçerken güzel ahlaklı olmasına dikkat eder. Bu da doğru.
İnsanlar dostları arasında kendilerine yakın bulduklarını arkadaş olarak seçerler. Yanlış değil. Bize kötülük yapanları asla affetmemeliyiz. İşte bir tane yanlış yakaladık arkadaşlar. Müslüman affedici olur. Evet arkadaşlar, ünite değerlendirme sorularımız da burada sona erdi. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepiniz sağlıcakla.